Merhaba, ben Gülşah Yirmibeş, Endüstri Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Co-op'tan Staj ve Co-op Müdürlüğü sosyal medyası aracılığıyla haberdar oldum. Sonrasında Mahmut Bey yerleşkesinde bulunan Co-op ofisine gittim ve daha detaylı bilgiyi oradan öğrendim. Co-op beni iş hayatına erken bir şekilde deneyim kazanmamı sevk etti. Erken deneyimim sayesinde hangi departmanda çalışacağıma daha erken bir şekilde karar verdim. İş hayatına diğer arkadaşlarıma göre daha önde başlamış oldum. Mesleğimin gerektirdiği iş niteliklerini daha erken bir şekilde öğrenmiş oldum ve bu genel niteliklerimin üstünde daha çok çalışabilme fırsatında bulundum. Co-op programını arkadaşlarıma tavsiye edebilirim. Çünkü iş hayatına daha erken atılabilme fırsatında bulunabiliyorlar ve kendilerini daha fazla staj programıyla geliştirebiliyorlar. E, gerekli bilgilendirmeyi sosyal medya hesaplarını takip ederek veya Mahmut Bey yerleşkesinde ofislerini ziyaret ederek bu bilgilere erişebilirsiniz. Staj ve Co-op Müdürlüğü başvuru aşamasında bana çok yardımcı ve destek oldular. E, gerek mülakat aşamasında gerekse başvuru aşamasında aklıma takılan bütün soruları rahatlıkla sorabildim ve sağlıklı iletişimi birlikte kurabildik. Bu yüzden onlara çok teşekkür ediyorum.